Dertliyim ben dert söylerim, bazen kendimden geçerim. Dertliyim ben dert söylerim, bazen kendimden geçerim. Kadehimde mey içerim, sensin benim alın yazım. Kadehimde mey içerim, sensin benim alın yazım. Güller arasında gördüm, saçını tel tel ben ördüm. Güller arasında gördüm, saçını tel tel ben ördüm. Seni canım gibi sevdim, sensin benim alın yazım. Seni canım gibi sevdim, sensin benim alın yazım. Sensin benim alın yazım. Sensin benim alın yazım. Seni sevdim bir deliyim, bak deliyim divaneyim.
Seni sevdim bir deliyim, bak deliyim divaneyim. İster misin ben öleyim, kara toprağa gireyim. İster misin ben öleyim, kara toprağa gireyim. Güller arasında gördüm, saçını tel tel ben ördüm. Güller arasında gördüm, saçını tel tel ben ördüm. Seni canım gibi sevdim.
İster iyi bir ruh ol, ister lanetlenmiş bir hortlak. Beraberinde ister cennetin tatlı serinliğini getir, ister cehennemin kavurucu rüzgarlarını. Niyetin ister hayır olsun, ister şer. Bana cevap ver, ne olur. Demek cevap vermiyorsun, öyle mi? Öyleyse kılıç, gör işini! Ah! Ah! Bravo! Bravo!
Ah sevgilim! Seni bugün tanıyorum ama bugün kaybediyorum, çok zor oluyor. Ama ne yapabiliyorum? Benim vapur kalkıyor 3 saat sonra.
Üzülme bebeğim. Bir gün bir de bakmışsın, ben senin memleketindeyim.
Sahi mi?
Tabii sevgilim. <laughs> Ha? O. <laughs>
Sen var düşünmek Murat.
Biliyor musun? Bizler hatıralara çok önem veririz. Hele sevdiğimiz birini kaybetme durumuyla karşı karşıya kalırsak, gidene unutulmamak için bir hediye veririz.
Ben yok seni unutmak Murat.
Bu yüzük bana dedemden kaldı. Çok değerliymiş. Sakın satma. Bunu beni sevdiğin sürece sakla.
Bu kadar çok değerli bir şey bana veriyorsun. Çok duygulandım ben. Ama yok ben de sana verecek bir şey. Ama var bir kolye. Ben de sana veriyorum bunu. Ne zaman beni hatırlıyorsun, buna bakıyorsun, beni düşünüyorsun.
Canım sevgilim benim. Her güneş batışında bu kolye karşımda olacak. Hep seni düşüneceğim sevgilim.
Ne yapıyorsun orada?
Etrafın tozunu alıyordum.
Yemekler pişmek üzere.
Ben bir mutfağa bakayım öyleyse.
Hadi hadi.
Hay Allah be, hay Allah!
Pire sen bitmek üzeresin.
Sen kendi işine bak be!
İstersen at sarı.
Pire gibi sekme kemik. Hey anam düşeş!
Hay Allah be! Tüh!
İyi günler.
İyi günler Ekrem abi.
Bugün de geçti.
Öyle.
Ne haber canım ustam?
Merhaba koçum.
Şuna bir bak.
Aman Allah'ım! Bakalım. Etse etse 1600 eder.
Çık, çık biraz.
Aa. Hatırın için 1750 olur.
Olmaz.
Verelim bir 2000'lik.
Hatırını kıracak değilim ya, ver bakalım.
Zo gene kime bir teneke yüzük yutturdun ha?
Zorlamadım ya, yutmasaydı.
<laughs> Dedemin derirsen babam da yutar ya. <laughs> Ben gidiyorum. Yarının alışverişini yapacağım.
Güle güle patron. Ben de işimi bitirip çıkacağım zaten. Bugün Recep kalacak gececi.
Oldu.
Hay Allah be! Tüh!
Galiba sen bittin pire.
Allah yardımcın olsun. Arpa suyunu çekti bende. Hadi eyvallah.
Ne oldu pire?
Tekme attım, kağıdın içine taş sarılıymış. İş nasıl geçti bugün?
Pek iyi değil. Selim lokantadan yiyecek bir şeyler aşırmadıysa bu gece açlığa talim edeceğiz aslanım.
Ben paramın tümünü kumarla kaybettim.
Senin kazandığını duymak hiç kısmet olmayacak mı bize? Hadi yürü bakalım, yürü, yürü.
<laughs> Bakıyorum mirasa konmuş gibi bir halim var ha. <laughs>
Kafamı karıştırma, düşünüyorum.
Biz de arpa olunca böyle numaralar yapmıyoruz ama. Bir sigara verin bakalım.
Vereyim anam, vereyim. Ama sen böyle pahalı sigaralara alışık değilsin. Ekrem abim pipo içiyor, dumanından faydalan.
Hop!
Çocuklar, bu akşam iyi şeyler aşırdım, rakı da aldım. Hep felek bizden çalacak değil ya, bu gece biz felekten çalacağız. Sigara var mı? Olmaz olur mu, unutur muyum? İşte!
Yaşasın, yürüyün!
Hadi bakalım!
Hadi yürü yavrum, yürü! Konyalı yürü! Şimdi buradan geçti.
Yavaş olun, yavaş. Dikkat edin, ses çıkarmayın. Alın şu merdiveni çabuk. Kaldır, kaldır, kaldır. Dikkat edin. Aman ses çıkarmayın, yavaş, yavaş, yavaş. Cama dikkat, yavaş, yavaş. Ay, çabuk. Ay. Dikkat et, dikkat et. Ha. Sonra sen çık, hadi bakayım. Dikkat et, rakıyı kırma sakın. Hadi, hadi bakayım. Yavaş, yavaş. Hadi bakayım. Dikkatli olun aman çocuklar.
Tam eve girdikleri bir yıl oldu, hala kira vermediler.
Ekrem Efendi yalnız olsa ondan kira almaz. Evinde kalıyor diye üstüne para verirdin.
Haklısın kız. Beğeniyorum o adamı. Yaşlı ama yakışıklı adam.
Aman yavaş olun, ses çıkarmayın, yavaş.
Aman çocuklar, gözünüzü seveyim.
Aa, yavaş, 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 yavaş.
Açlıktan öleceğim.
Hadi bakalım. Aa, sus, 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 ses çıkarma.
Alalım şundan. Aman, hadi bakalım.
Yavaş, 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 ses çıkmasın. Aman. Ay. Gel bakayım şöyle.
Oo,
Derya kuzusu.
Oturalım bakalım şöyle. Otur, otur, sen de otur.
Bardaklar nerede?
Şöyle, dur bakayım, dur. Hadi bakalım. Yavaş, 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 yavaş. Gel buraya. Gel bakayım. Doldur bakalım şöyle, koy şuraya.
Ekmek de ne güzel. Oh, taptaze.
Canım sus, yavaş ol, yavaş dedim sana.
Tamam.
Hadi koy bakayım, koy bardaklara.
Bu senin.
Hadi. Şöyle.
Açayım mı ha?
Aman.
Yaşa.
Bugün uşaklık sırası kimdeydi?
Murat'ta.
Aman!
Neydi o filmdeki uşağın adı be?
Edward.
Heh. Edward, kül tablasını getir. Hadi.
Çarparım ha!
Yavaş yavaş, sırası mı şimdi canım?
Oturun.
Aşağıdan duyacak kadın. Aa, sakin olun.
Şerefe.
Şerefe.
Bir dakika. Bu defa neyin şerefine içiyoruz?
Selim abinin kızının şerefine içelim.
Oldu. <laughs>
Kızım benim. Ona çoktandır bir şey alamadım. Doğum günü yakınlaştı. Benden doğum gününde kırmızı çizme almamı istemişti. E'si sağlık. Para var mı ki alabilelim?
Aldık bile. Yeter mi bu?
Yeter elbet. Ama sen parasız kalacaksın.
Para tren, biz istasyon. Birbirimizle kısa ve seyrek olarak buluşuruz. Aldırma.
Aa, bu kadar acıklı konuşmayın ya. Hadi bir şarkı söyleyin de dinleyelim ha. <laughs>
Hadi, kırma, kırma çocuğu.
Kim demiş ümitsiz yaşanmaz diye? Yıllar var ümitsiz yaşıyorum ben. Hayat pazarında bir hammal gibi, dünyanın derdini taşıyorum ben. Kim demiş ümitsiz yaşanmaz diye? Yıllar var ümitsiz yaşıyorum ben. Hayat pazarında bir hammal gibi, dünyanın derdini taşıyorum ben. Bıktım bu hayattan, bıktım bu candan. Bir vefa görmedim hiçbir insandan. Atılmış temeli kimden yalandan. Nasıl bir dünya o şaşıyorum ben. Atılmış temeli kimden yalandan. Nasıl bir dünya bu şaşıyorum ben.
Her günüm karanlık, her gecem zindan. Ağlatır gönlümü binlerce isyan. Ümidim kalmadı artık yarından. Yıllardır ümitsiz yaşıyorum ben. Her günüm karanlık, her günüm zindan. Ağlatır gönlümü binlerce isyan. Ümidim kalmadı artık yarından. Yıllardır ümitsiz yaşıyorum ben. Bıktım bu hayattan, bıktım bu candan. Bir vefa görmedim hiçbir insandan. Atılmış temelim kinden yalandan. Nasıl bir dünya bu, şaşıyorum ben. Atılmış temelim kinden yalandan. Nasıl bir dünya bu, şaşıyorum ben. Atılmış temelim kinden yalandan. Nasıl bir dünya bu, şaşıyorum ben. Atılmış.
Aa, utanmazlar, bir de şarkı söylüyorlar. Hırsız gibi girmişler. Kapıdan girmiş olsalardı duyardık. Nereden girdiklerini bir türlü bulamıyorum. Şimdi onlara gösteririm. Aa!
Eyvah! Çabuk! Hadi!
Sizi gidi beni bilmezler sizi! İçeride olduğunuzu biliyorum! Açın! Açın diyorum size! Açın! Açın diyorum!
Hadi.
Şu kapıyı açın diyorum size! İçeride olduğunuzu biliyorum!
Eyvah!
Bak kıracağım kapıyı ama kırdırtacaksınız bana! Açın diyorum! Açın! Açın! Açın diyorum size!
Eyvah! Eyvah! Yandık şimdi!
Açacak mısınız şu kapıyı, açmayacak mısınız?
Ne yapacağız?
Kırdırtacaksınız bana!
Hafizeciğim içerideyiz!
Bak size söylüyorum!
Yandık Allah!
İçeride olduğunuzu biliyorum tabii, açın diyorum!
Yokuz desen olmaz mıydı?
Ekrem Bey! Kira için geldim. Bir seneyi aştık, 10 para ödemediniz canım!
Siz bu konuyu düşünüp üzülmeyin. Borçlu olan biziz, öyle değil mi canım?
Tabii, tabii.
Binaenaleyh biz düşünelim.
Bu atlatma bitsin!
Bu ayın 9'una kadar dişinizi sıkın. Kuruşuna kadar ödenecek.
Bu kadar birikmişi birden nasıl ödeyeceksiniz?
Piyango biletim var. En büyük ikramiye bana çıkacak.
Aa, iyi o halde. Ne? Sizi utanmazlar sizi! Büyük ikramiye size çıkacaktı ha? Bir de beni mi kandırmaya kalktınız dolandırıcı herifler? Açın şu kapıyı! Açın!
Şerefinize Hafize Hanım!
Buyur şef.
Hoş geldiniz. Geçmiş olsun şef.
Allah bir de hapishane yüzü göstermesin.
Bırakın şimdi bunları. Gazinonun işleri nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor şef. Behiye tıkır tıkır müşteriyi çekmesini biliyor. Bugüne kadar çalıştırdığımız astrolistlerin en iyisi. Yalnız...
Yalnız ne?
Kontrat bu hafta sonunda bitiyor. Ne yaptıksa da kontratı yeniletemedik. Yenilemeye de yanaşmıyor.
Ya.
Bunu ancak siz ikna edebilirsiniz şef. Yalnız siz.
Desenize hapisten tam zamanında çıkmışım. Yoksa kuş kaçacaktı ha. Gelin benimle.
Sizi namussuzlar! Sizi düzenbazlar! Kedi için aldığım sütü de içersiniz ha? Allah'tan korkmaz, kuldan utanmazlar! Elime bir geçireyim parçalayacağım!
Eyvah!
Ay, aman Allah'ım, Hafize geliyor! Allah'ını seven tutmasın!
Yarın kızımın doğum günü.
İsterseniz beyler, açarım size kredi.
Yo, istemez, istemez. Biz bulduk parayı.
Siz bilirsiniz.
Gece yakında dedin. Şimdi de yarın diyorsun.
Para bulmak için sıkıntıya girmenizi istememiştim.
Para bulunduğuna göre gidip kızına istediği çizmeyi alalım.
Kırmızı olsun.
Hem hepimiz öğleye kadar boşuz. Bu işi şimdi bitirelim.
<laughs>
Bugün çok iyiydiniz Behiye Hanım.
Teşekkürler.
Bakın alkışlar hala devam ediyor.
Evet, duyuyorum. Şimdi müsaade ederseniz giyineceğim.
Evet. Giyinseniz de sizinle bir yerde oturup şöyle iki satır konuşsak.
Ne hakkında?
Tabii ki aramızdaki mukavelenin uzatılması hakkında.
Buna imkan yok Orhan Bey. Zaten sizin gazinoya girmekle hayatımın en büyük hatasını yaptım. Bu işten sıyrılabilmek için mukavele süresinin bitmesini bekliyorum.
Demek öyle. Pek kolay sıyrılamayacaksınız Behiye Hanım.
Görüşeceğiz.
Görüşeceğiz.
Kuş direniyor galiba şef.
Allah kahretsin ama yola gelecek.
Sizin emriniz üzerine şimdilik sevkiyatı durdurduk. Ama bu işten geçinenler var şef, onlar sabırsızlanıyor.
Beklesinler. Hepsine biraz para dağıt.
Olur.
Gazino dışındaki işler ben içerideyken çok yavaşlamış.
Buna mecburduk. Polis ensemizdeydi.
Gidelim, birine bir sürprizim var, gel. Nasılsın bakalım? Seni ziyaretimizin sebebi malum.
Benden ne istiyorsunuz?
Yeni kontratı imzalamanı.
Asla! Ölürüm de imzalamam!
Bana bak! Ben az solist mas solist dinlemem, fena yaparım sonra insanı. Canını yakmadan, akıllıysan dediklerimi yaparsın.
Hayır!
Hayır, öyle mi?
Yapmayın! Yapmayın! Hayır! Bırakın beni, bırakın diyorum!
Dur bakalım dur, nefes al biraz. Hadi sen de imzala kurtul.
İmzalamayacağım! İmzalamayacağım!
Bak her gün seni ziyarete geleceğiz. Ta ki dediğimizi yapana dek. Sakın polise haber vermeye kalkma, sonun olur sonra. Hadi gidelim.
Bu işi bir düzene koymak gerek. Bizimkisi yaşamak değil. Usandım ben artık.
Bir iş çevirelim.
Böyle yürümeyecek arkadaşlar, bir çare bulmamız lazım.
Ben bir çare buldum ama birazcık tehlikeli.
Ne?
Soygun.
Soygun işinde ben yokum. Hadi gidip Nuri'yi alalım.
Kaderinle baş başa Kaldım ben gidiyorum. Derdimi anlatacak bir insan arıyorum. Bir hayırsız yüzünden.
Vay vay vay! Behiye'ye bak be! Amma da güzel kadın ha!
Geçenlerde gazetede okudum. Çalıştığı gazinoyu her gece tıklım tıklım dolduruyormuş.